Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğiz. Biraz transfere yönelmek istiyorum. Biraz transferlerden konuşmak istiyorum. Çok fazla soru geliyor tabii ki de. Sosyal medyadan da takip ediyorsunuz. Haberleri de izliyorsunuzdur mutlaka. Tabii merak ettiğiniz detaylar var. Elimden geldiğince sizlere yine bunu özetlemek istiyorum, anlatmak istiyorum. Oyuncuların bize vereceği katkılardan bahsetmek istiyorum, adı geçen oyuncuları. Bütün bu detaylara geleceğim. Tabii Larsen'le alakalı e, haberleri de okuyorsunuzdur. Larsen performansı bana göre oyun anlamında eksikti ama son maçtaki kıpırdaması, ortası, çizgiden çıkartması gibi e, durumlardan dolayı da baktığımız zaman camia tarafından şöyle bir Larsen'e güzel bir gösterim yapılıyor. Yapılması da gerekiyor. Doğru yapılıyor. Neden? Çünkü biz bu oyuncuyu satacaksak bu oyuncunun albenisi olması lazım. Daha önceden yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi göndereceğimiz oyuncuları kadro dışı bırakıyorduk. Normal şartlarda biz şu anda mesela geçen sene yaptığımızı söyleyelim. Sezon başı yaptığımızı söyleyelim. Şu an Larsen gidecek diyelim, göndereceğiz. Kadro dışı bırakıyorduk arkadaşlar ve bu oyuncunun değerini aşağıya çekmekti. Aslında kendi kendimizin ayağına sıkmaktı. Ne yapıyoruz şimdi? Hoca kadroyu alacak, almayacak. İşte e, sonradan sokacak. Arada kullanabildiği kadar kullanacak. Sonuçta bu adama maaş ödüyoruz. Ve Larsen, şimdi haberlerde de görüyorsunuzdur, kafaları karıştırdı. Larsen şöyle, Larsen böyle deniyor. Sol bekte oynaması evet büyük bir avantaj. Sağ bekte oynaması büyük bir avantaj. Şöyle de bir dezavantajımız var. Yabancı arkadaşlar. Yabancı statüsünde ve biz sekiz numaraya altı ve sekiz oynayabilen bir oyuncu almak istiyor isek artı bir tane de genç oyuncu atmaya çalışıyoruz araya. Şimdi bu iki ismi de değerlendireceğim. Ama bizim takımımızdaki en büyük sıkıntının ben hücum hattında olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz, yani Abdullah Avcı'nın bence şu istatistiği <laughs> yapması gerektiğini düşünüyorum ki mutlaka yapıyordur. Ben Trabzonspor takımı olarak üçüncü bölgede ne kadar kalabiliyorum? Maçın hangi dakikalarında kalıyorum? Ben yüzde altmışlık, yüzde yetmişlik pası hangi bölgede yapıyorum? Rakibin sahasına neden yayılamıyorum? Neden parselleyemiyorum? Oyunu domine eden geçen seneki Trabzonspor takımı rakip sahada çok fazla kalıyordu. Bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi topu tutan, oyuncu geçen oyuncularla oynuyordu. Ama bu sene maalesef dikine ayağını isteyen, hızlı hücumu deneyen bir Trabzonspor takımı var ve biz e, şu an oyun planlaması anlamında tamamen şu stratejideyiz. Bunu herkes biliyor artık. Sabah da konuştuk. Şimdi de biraz daha açalım. Rakibin topla çıkmasını ilk etapta kaleciden müsaade ediyoruz ve kaptığımız toplarda pozisyon arıyoruz. Bakın Alanya'da yakaladık olmadı. Karagümrük'te yakaladık olmadı. Başakşehir'de yakaladık. Şimdi son Ümraniyespor maçında gene maçın başında iki üç tane Kaptığımız toplarla gol atmayı deniyoruz. Savunmamı ben bir güven alayım. Kaptığım toplarla da gol atayım. Ama Trabzonspor takımı gibi büyük takımlar bu stratejiyle, bu planlamayla olmaz arkadaşlar. Bizim daha e, kolektif, daha hızlı, daha çabuk bir şekilde bu topun yönünü çabuk çevirmemiz lazım. Bu şekilde oynamamız lazım. Hücum oyuncularımızı da şimdi bakıyorum. Badri performans anlamında düşük. Zaten oynatmıyor. E, Trezeguet performans düşük. Naci çıktı dedik. Naci, Naci de şu an kuvvetsiz ve e, o bölgeyi karşılamıyor. Umut Bozok çok ciddi anlamda bir düşüş içerisinde. Maxi Gomez'i zorlar dedik. Birbirine yakın dedik. Hani her zaman birinci bir tek hani direkt santrafor olmaz diye de söylüyorum bunu. Zaten çok iyi biliyorsunuz, yakından takip ediyorsunuz. Maxi Gomez son maçta evet Ümraniye'de kıpırdadı ama Maxi Gomez de istenilen performansı vermiyor. Canini bir var bir yok. Yusuf Yazıcı devreye Ümraniye'de ilk defa girdi diyoruz ama maç hani e, gol penaltı aslında, bakın ben bunları net bir şekilde söylemek istiyorum. Maça girdikten sonra Yusuf, Bakasetas, sonradan giren oyuncular için Maxi Gomez. Bakın Vitor Hugo gol attıktan sonra biz arkadaşlar bir şeyler yapmaya başladık. Bu detay çok önemli. Vitor Hugo çıktı, kafayı vurdu, takım kendine geldi. Onun dışında biz kabullenmiştik. Biz arkaya yaslanmış bekliyorduk arkadaşlar. Hiçbir şekilde rakibi zorlayacak bir pozisyonumuzun olduğunu dahi hatırlamıyorum. Maçın başında, maçın ortalarında birkaç pozisyonumuz var. Onun dışında rakibe çok fazla pozisyon verdik. Rakibin son vuruşları yapabilecek oyuncusu olmadığı için de biz maçı döndürdük. Vitor Hugo'nun burada çok büyük bir özverisi var. Kafayı iyi vurdu ve geriye döndürdü arkadaşlar. Ahmet Başkan'la alakalı haberleri görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. Yok o oldu, yok bu oldu. Şu zamanlarda şu haberleri yapanların ben iyi niyetli olduğunu düşünmüyorum. Yok terk etmiş, yok o olmuş, bu olmuş. Ya morali bozulabilir, bir şeyler olabilir. Evet, sonuna kadar durması lazım olabilir ama bu haberleri yapmanın ne anla- kime faydası var? Bunu çok merak ediyorum. Bu haberleri yapan abi, yemin ediyorum Trabzonspor takımının en büyük sıkıntısı bu insanlar. Gerçekten bu insanlar ve konuşacak çok şeyim var. Gerçekten çok şeyim var ama ben yine konuşmayacağım. Ahmet Başkan'ın üzerinden de kimse prim yapmaya çalışmasın. Ne kadar Abdullah Avcı'yı seviyorsak, değer veriyorsak biz Ahmet Başkan'a değer veriyoruz. Ahmet Başkan'ı da seviyoruz. Çünkü biz Trabzonsporluyuz arkadaşlar. Biz Ahmetçi, Mehmetçi değiliz. Ben ne Ahmet Başkan'ı tanırım, ne Abdullah Hoca'yı tanırım. Hayatımda Abdullah Hoca'yla bir kere muhabbetim vardır. O da milli takımla Trabzonspor takımımıza ziyarete geldiğinde merhabam vardı ve maçlarda görmüşümdür. Onun dışında ben Ahmet Başkan'ı da tanımam, Abdullah Avcı'yı da tanımam. İkisi de benim hani uzağımda isimler. Ama ben Trabzonsporluyum arkadaşlar. Onun için burada da tabii ben her şeyi konuşmuyorum. Bazı zaman konuşsam aslında <laughs> çok farklı şeyler söyleyeceğim ama söylemiyorum. Onu da neyse geçiyorum arkadaşlar. Çok önemli değil. Bizim konularımız farklı konular. Biz futbola odaklanmışız. Futbol konuşacağız. Yani ee, neyse geçiyorum. Şimdi arkadaşlar Trabzonspor takımımız Şimdi yabancı kontenjanı dolu. Trabzonspor takımımız transfer yapmayacak. Trabzonspor'umuz o olmayacak, bu olmayacak deniliyor. Ama iki tane isim vereceğim şimdi sizlere ve bu iki isimle beraber de Trabzonspor takımımız çalışma içerisinde. Özellikle Ola Brisen Norveç'te oynuyor biliyorsunuz. Önemli bir oyuncu, genç bir oyuncu. Hem kanatta hem santraforda oynayabilen ve bizim takımıza kattığımızda da yabancı kontenjanın oyuna etkilemeyecek bir isim. Ve Trabzonspor takımımız kiralama formülü üzerinde çalışıyor. Ciddi anlamda ilgileniyor. Abdullah Avcı okeyledi ve bu ismi Trabzonspor takımımıza gelmesini bekliyoruz. Devre arası transferinde. Olur olmaz bunlar konuşuluyor. Bunlar duyuluyor zaten. Her kesimde internette de görebilirsiniz. Her yerde görebilirsiniz. Artık hani adres mi verelim artık bilmiyorum. İnternet sitesini yerel medyayı açtığınız zaman her türlü bilgiye sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Neyse bunu da geçiyoruz. Ola Brisen'in geldiği takdirde Trabzonspor takımımıza bence katkı sağlar. Bir kere oynatıp onu satabileceğimizi düşünüyorum. Ama Ola Brisen geldikten sonra oynatmamız gerekiyor. Eğer oynatmayacaksak biz bu oyuncuyu da almayalım. Emrah'ın Gedikli'yi aldık. Dünya para verdik. Menajer aldı. O aldı. Adam oynatmadan gönderdik. Emrah'ın hiçbir şey söylemiyorum arkadaşlar. Bir iki tane maçta fırsat yakalamış olabilir ama daha fazla forma şansı yakalayabilirdi. Biraz o genç oyuncularda moral düşüklüğü çok fazla. Ben kendi gençliğimden biliyorum. yirmi iki yirmi üç yaşına geldiğim zaman ben yedek kulübesindeyken Egemen ve Sonk'un arkasında dururken çok fazla moralim bozulmuştu. Bazı zamanlarda kontrolü kaybedebiliyorsun, duygusal davranabiliyorsun. O hırsla, o gençliğin verdiği ateşle beraber hatalar yapabiliyorsun. yirmi iki yirmi üç yaşında çıktım. Tek başıma bütün takımın ortasında çıktım, hocaya kafa tuttum. Bunu ben hata olarak görüyorum. Yapmamam lazımdı ama o anki ateşle beraber yaptık, oldu, bitti. Geçti. Şimdi bunu da bir tarafa koyalım. Ola Brisen'le alakalı kiralama formülü ama bu transferde bana göre eğer taksitlendirmeye gidersek gene burada bir sıkıntı yaşanabilir. İnşallah bu transferde nasıl yapacağız? Elimizden oyuncu çıkarttığımız takdirde yapacağız. Bunu zaten yönetim de söylüyor. Bakın mali durum çok önemli. Fırsat transferi bakacağız. Oyunculardan gelecek olan para. Mesela başkan diyor ki, mesela bakıyorum transfer yapmayacağız deniliyor değil mi? Başkan kırk milyon euroluk bir parayı aşağı indireceğiz diyor. E bu aşağı indireceğiz diyor, tamam. Orada gidecek üç dört tane oyuncu var. Maaş yükünden kurtulacaksın. Artı e, bonservis getireceksin ve onun yerine de bizim takımımızda gelecek senenin de planlaması adına oynatabileceğin oyuncuları getireceksin. Ve ikinci isim sekiz altı oynayan numara. Ben zaten sizlere belki bir aydır, belki iki aydır altı sekiz oynayan ve kanat. Bu iki transferi Trabzonspor takımımızın devrasına yapmasını bekliyorum dedim. Gene söylüyorum, ben bu iki transferi bitirebilirsek, paramız izin verirse, yoksa bizim Trabzonspor takımımızın bu iki ismi de istediğini net söyleyebilirim. Şimdi bakıyoruz. Konya'dan Hadzi Ahmetoviç.
Ligimizin bana göre en iyi orta sahalarından. Bunu e, bakın maçtan sonraki canlı yayını izlerseniz orada da söyledim. Alacaksan al gel dedim. Bugün şimdi her yerde yazıyor. Bütün basın mensupları tarafından da yazılıyor. Konuşuluyor. Sosyal medyada da adı geçiyor. Galatasaray da istiyor. Başka takımlar da istiyor. Birazcık zor bir transfer ve bence maliyetli. Geçen sene alınması gereken bir oyuncu. Abdullah Avcı'nın aslında geçen sene istediği bir oyuncuydu. Alınmadı. Şimdi daha da pahalıya alınacak. Ki Trabzonspor takımımıza Marek Hamšík gider. Bu oyuncu gelirse Marek Hamšík gider. Benim düşüncem bu şekilde. Böyle bir takas gibi düşünebiliriz. Maaş Marek Hamšík gider, Hadzi Ahmetoviç gelir diye ben kafamda yorum yapıyorum. Bu kesinlikle bir duyum, kesinlikle bir başka bir şey değildir. Bu tamamen e, benim yorumumdur arkadaşlar. Bunun da altını çizeyim. Çünkü Hadzi Ahmetoviç'i getirdiğin takdirde hem yabancı hem orta sahada e, Marek olacak, o olacak, Bakay'ı oynatıyor, Ömür'ü çekiyor. Bizim Siopis var, Gmamil var. Olmaz arkadaşlar. Orada bir sirkülasyon olabilir. Hadzi Ahmetoviç için şunu söyleyeceğim. Bu sene yirmi üç maç Avrupa Kupaları ve Türkiye Kupası dahil altı gol dört asist, istikrar abidesi. Geçen sene otuz yedi maç iki gol beş asist. Ondan önceki sene otuz beş maç dört gol bir asist. Topla ilişkileri iyi olan, savunmayı da hücumu da çok iyi yapabilen, iki yönlü oynayabilen. Mesela ben her zaman şu örneği veriyorum. Visca, Bakasetas, Siopis ligimizin oyuncularını getirdiğin takdirde bu tarz yabancı oyuncular, kaliteli yabancılar bakın Anadolu takımlarından bulduğun takdirde yabancı ülkelerden, Everton'dan getirdiğin zaman olmayabiliyor. Chelsea'den getirdiğin zaman olmayabiliyor. Ama bir Konyaspor'dan Hadzi Ahmetoviç'i getirdiğin zaman olabiliyor. Benim düşüncem bildiğin, güvendiğin, çatır çatır getirdiğinde oynayabilecek ve e, milli takım seviyesinde olan oyunculara biraz daha yönelmek gerekiyor. Tabii ben dediğim gibi altını çiziyorum. Bu transferler olur olmaz orasını bilemeyiz. Bizler konuşuyoruz, bizler değerlendiriyoruz. Bunlar konuşulur arkadaşlar. Bunlar gayet normaldir. Ama ben olabilirsen alakalı da girişimin olduğunu, Hadzi Ahmetoviç'le alakalı da girişim olduğunu duyuyoruz, biliyoruz. Zaten her yerde de yazdığı içinde rahatlıkla da konuşuyoruz. Hayırlısı olsun. Trabzonspor takımımız inşallah bu hamlelerini bitirebilir. Ben bitirmesi gerektiğini düşünüyorum. Bizim takımımızın hücum hattında topu orta sahada biraz daha topla ilişkisi iyi olan oyunculara ihtiyacı var. Hücumda topu tutmamız lazım. Trezeguet'in artık kendisine gelmesi lazım. Bu performansı geçen hafta, yani son maçta işte Ümraniyespor maçında ben çok şaşırdım. Abdullah Avcı Trezeguet'e çok kızdığını düşünüyorum. Hatta kırk beşte oyundan aldı. Sola atayım bir de orada deneyim demedi bakın. Direkt oyundan aldı. Şimdi bu maçta oynatıp oynatmayacağını da merak ediyoruz arkadaşlar. Zaten daha zaman var. Önümüzü görelim. Ondan sonra onunla alakalı da değerlendirmelerimizi yaparız. Ee, onun dışında Yusuf Yazıcı'nın geri dönüşü oldu. İk, ikinci transfer Perez, Yusuf, bakın iki tane çok önemli kalite geldi. Yusuf da geldi. Sakatlıklar vardı. O vardı, bu vardı. Abdullah Avcı açıkladı. Zaten oyuncuya destek çıktı. Oyuncuya moral verdi. Kamuoyuna şöyle bir aydınlatma yaptı. Yusuf bugüne kadar niye oynamıyor, niye kötü, ne, ne var falan derken Abdullah Avcı biraz da oradan bizi aydınlattı. Videoyu sonlandıralım artık, daha fazla uzatmayın. Kemik kitlem, sizleri çok seviyorum. Videonun altında yorumlarınızı patlatın. Buraya kadar gelen herkesten buradayım mesajını alırsam çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun.